Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Craft Royale'in ikinci bölümü. Bugün <coughs> arkadaşlar süper büyülü küp mü? Süper kahramanlık küpü bir şey gelmişti bize arkadaşlar, hatırladığınız kadarıyla. Bilmiyorum siz, siz e, o zaman geldi. İlk bölümde gelmiş miydi bilmiyorum, unuttum. Ama bilmiyorum. Onu açtım. Ondan hiçbir şey çıkmadı. Süper büyülü sandık var ya, şey Clash Royale'deki, onun gibi bir şeydi ama çıkmadı. Dur, kilit açmayı başlatma. Açmayı başlat. Tamam. Bir tane de elmas küp geldi. Şimdi bugün destemize bakalım şöyle. Yani abi iyi. Aynen. Bir tane tavuk kümesi geldi. Tavuk kümesi. Tavuk kümesi. <laughs> Abi tavuk kümesi ne? Tavuk kümesi. Başka bir şey yok gibi. Gene aynı replik. Başka. Bu ne, elmas küp mü? Küçük kahramanlık küpü. Hmm. Neden küçük kahramanlık küpü? Neden küçük? Anlamadım. Neyse, rakip aranıyor. Ara bize rakip. Hadi tamam. Ya böyle bekliyorsun. Neden böyle bekliyorsun yani? Amacın ne? Ha, tamam. Dövüş. Tamam abicim. Şimdi bir bu dolsun. Bu bir dolsun yani. <clears throat> Dol. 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 Bu arada arkadaşlar bayağı bir yükselişe çıktık. <clears throat> En son otuz iki aboneydik arkadaşlar. Bir baktım otuz yedi abone olmuş. Bak yemin ederim bot değilim. Bak bot değilim. Ona, ona bot atmadım. Yani öyle düşünmeyin. Onu bot atmadım. Onu bot atmadım yani. Onu şey yapmayın. <clears throat> O şey yapmayın. Onu bot atmadım. Yanlış anlamayın yani. Bir tane ne bileyim bir anda birkaç kişi abone olmuş işte. Ben ne bileyim. Galiba kanalı falan beğendiler. Beğenen var, beğenmeyen var. Abi şu ejderhadan almak istiyorum ben. <coughs> Hadi al. Keskin nişancıyı alabilirsiniz siz yani. üç tane kahramansınız. Tamam, top attık bir tane topçu. Topçu Şakir. Tamam, iskelet ordusu. Bug'da kalmayınız. Evet gençler, bug'da kaldık. Bug'da kaldık. <laughs> Aynen. Bug'da kaldık. Rakip savaştan ayrılmış. E, iyi o zaman.
Evet arkadaşlar, o maçı oynadık ve üç tane şey geldi. Küp yuvaları dolu. Küp yuvaları ne ara doldu merak ediyorum. Oha. Oha. Tamam seni açalım bari. Hiçbir şey çıkmayacak. on yedi altın. Tavuk. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey. Neyse. So, şimdi maç. Savaş. Savaşıyoruz. Savaşmak kötü bir şey. Neden savaşıyoruz? Neden? Neyse. Haydi başlayalım hadi. Hala üç dakika olmamış lan. Saat on dokuz otuz. on dokuz otuz dört. Sen koy, seni koy. Yeterlik blok yok ne ya? O ne lan? O ne lan? <laughs> O ne, o ne lan? O ne oğlum? <laughs> O ne oğlum? O neydi kız? Senin kafasına ateş küpü atalım. O neydi kız? O neydi kız? <laughs> O ne lan böyle? Kurbağa dansı gibi. Oha. Bombacı. Tak. Tak. <laughs> İki kere aldı. Ya gene attı bak gene. Ya o ne lan? Onun ne olduğunu şu an çok merak ediyorum. O ne? Tamam, bir şey yapamadı. Tamam, birazcık dolmasını bekleyelim şeyin. O neydi lan? <laughs> Çok merak ediyorum. O ne böyle kurbağa dansı. Ay kurbağa diyorum. Neydi o? Hat biliyorsunuzdur belki. Tamam. Tamam. En güzel şey. Ya ama yapma işte ya. Bunun kafasına bir tane ateş küpü atalım. Kafana ateş küpü döne döne geliyor böyle. Hop diye böyle. Düt. Düt. Neden düt düt dedim hiç anlayamadım onu. Bir tane hayalet. Hayalet savaşçısı. Hayalet savaşçısı. Baltayla hayalete saldıran hayalet. Milletçe alkışlıyoruz arkadaşlar. Hayalet. Tamam, bir tane sniper'la vur yarasaları. Şimdi aha önüme gelme, önüne gelene bir tekme zamanı. Önüne gelene bir tekme zamanı. Önüne gelene bir tekme. Bir tane daha.
Savaşçıyı şuradan at. Olamaz. Kafasına ateş küpü. Tak, ateş küpü. O ne? O ne? Herif patlasın. Lan! Ve git! Yanlış, çok yanlış bir şey koydum. Abi o kule gitti yalnız. Uğraşın birazcık. Buraya da bombacı. Abi o ne ya? Hayalet savaşçısı bitirsin o bomba ne ya? Patlamıyor da. Kafasına ateş küpü at. İskelet ordusu versus iskelet ordusu. Abi o kuleyi aldı. Olamaz. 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 Of ya. Niye? Öf. <laughs> Hiçbir küp. Şu elmas küpten ne çıkacak merak ediyorum. Niye on bir saatte açılıyor? Neden on bir saat? Neden on bir saat? Neden? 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 Bu ne? Neden? Neden on bir saat? Ne oluyor? Arkadan dü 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 diye ses geldi böyle. Oyunun sesi değildi bu arada, böyle cü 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 cü. Korkuyorum lan, kafama bir şey düşüyordu. Videonun ortasında paranormal olay yaşa- paranormal olay yaşayan Kerem Berk'in evine gidiyoruz. Çok korkmuştu değil mi? Yok, çok eğlendim. Neyse. Birazcık konuşmayacağım çünkü diyecek şey bulamadım. Abi hayalete baltayla saldıran ilk şey ya. Türkler, ne bileyim, Türkler sadece. Türkler. Türk olabilir bak o. Hayalete baltayla saldıran çılgın Türk. <laughs> Keskin nişancının hiç canı kalmamıştı. Şimdi ok atacak ve bütün iskeletlerim ölecekti. Ya da tek bir bomba. Tek bir kurşun. Keskin. Sniper'la avlayabilirsin onu. Neden kuleye gidiyorsun salak? Kafasına bomba. Bombayı yarım saatte atıyor yalnız. Minik savaşçı. Minik... Ne geldi? Kanalı bırakıyor muyum? Hayır, bırakmıyorsun sakın. Sakın bırakmıyorsun, saltamadım. Bırakırsan çok kötü olur. Sana buradan sana buradan bunu diyorum yani. Videoma bakmaz da. Ne bileyim. Ötedim. Hayır, ejderha. O kuleyi aldılar.
Neden ya? Abi yalnız diğer kule de elden gidiyor. Neden sniper'cı yarım saatte böyle zzzz diye uyanıyor böyle. Uy- uykudan uyanıyor. Neden? Kafasına ateş küpü ye. Ye. Yeah. Oh yeah. <laughs> Yeah İbrahim yeah. Oh yeah. Ateş. Ay ateş ne? Hayalet savaşçısı. Bombardıman yap. Bombardıman. Ya sizi oraya atmayacaktım ben. Neyse cadı atayım bari. Hayır, hayır. Bak olmaz. Abi oha. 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 Abi canı da hemen gitmiyor bunun. Kafasına birkaç tane ateş küpü indirsek anlıyor. Ya abi diğer kule de elden gidiyor. Ne yapacağım abi, panik yaptım. Panik yaptım. Şimdi senin yerine bir tane tavuk kümesi koyalım bari. Buraya bir tane büyücü, büyücü, büyücü. Savaşın orada. Şu an abi direkt buradan gidiyorum. Böylemesine gidiyorum. Ne var ne yok koydum oraya. Abi kaybettik. Kaybettik. Neden mağlup olduk? Neden? Neden ben videolarda kazanamıyorum? Neden? İşte bunun neden? Neden? Neden videonun ortasında arkadan diye ses geliyor? Neden? Neden? Neyse arkadaşlar, videoyu beğenseniz like atmayı, abone değilseniz ise abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada arkadaşlar ben neden bir, bir kere de video... Bu ne bu arada? Piksel ejderha. Kayan yıldızlar. Boynuzlu. Bu ne lan? Açmadığımız bir, iki, üç, dört tane falan kalmış. He arkadaşlar neden ki bir de video gelmedi? O şeyde telefonuma e, şey mod, ne moduydu o ya? O ne moduydu o? Bir tane güven güvenli mod mu? Aynen. Güvenli mod diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Hiçbir uygulamaya giremiyorum. E, o telefonu kapattım. Sonra açtım. Ve gitti yani. Neyse bu kadar. Ee, söyleyeceğim önceden söyledim. Görüşürüz. Bay bay.